Evet, geçen dersimizde bitki ve hayvanlarda üreme, büyüme, gelişmeye geçmiştik. Ben yine burayı açmamın sebebi şu. Eşeysiz üremede sanki biraz sıkıntılar gördüm bana gelen sorularda. Mesela üremeyi ikiye ayırıyorduk. Eşeyli ve eşeysiz. Burayı hızlı geçiyorum, dikkat edin. Tek bir atadan gelen üreme şekliydi. Aynı özellikte canlılar oluşuyordu. Ben özellikle çeşitlerine bakacağım ve örnekleri önemliydi burada. Bakın, bölünerek üremeye örnek. Bakteri, öglena, amip, paramesyum. En çok çıkan bu dördü. Tekrar ediyorum. Bakteri, amip, öglena, paramesyum. Tomurcuklanma ile üreme. Burada hani vücut tabii çıkıntı oluşuyordu. Sonra oradan yeni bir canlı oluşuyordu tomurcuklanma ile üremeye. En çok çıkan örnekleri bira mayası. Burada görmüş olduğunuz hidra, deniz anası, süngerler. Bunlar, yani bunları bilirsiniz. Çok rahat soruları yapabilirsiniz. Vejetatif üreme daha çok bitkilerde olan üremeydi. Mesela çilek, patates, çekirdeksiz üzüm ya da üzüm, asma, gül, menekşe, bunlardan hani dal koparıp şey yapıyor, kavak, söğüt ağaçları. Bitki gördüğünüz zaman eşeysiz üremede vejetatif üremedir. Rejenerasyonla üreme yenilenme ile üremedir. Bu da şurada örnek planaria, yani yassı solucan. Yine toprak solucanı, deniz yıldızı en çok çıkan örneklerde. Hatta kertenkeleyi örnek vermiştim size. Demiştim ki kertenkelede şey yapmıyoruz. Kuyruğunun yenilenmesi üreme değildir. Yenilenmedir ancak üreme değildir diye geçen dersimizde özellikle vurgulamıştım size. Peki sonra eşeysiz üremeye geçmiştik. Bitkilerde özellikle. Şimdi bitkilerde bitkinin üreme organı çiçektir demiştik. Önce çiçeğin kısımları ve görevlerinden bahsetmemiz gerekiyordu. Çiçeğin kısımlarına baktığımızda önce erkek organ. Erkek organ burada bazı çiçeklerde çok sayıda, bazılarında az sayıda olabilir. İki kısımdan oluşuyordu. Başçık ve sapçık dediğimiz iki kısımda. Burada polen kesecikleri oluyordu. Yani erkek üreme organı bitkide. Dişi organ şu orada tam çiçeğin ortasında şöyle vazoya benzetiliyor genelde. O da üç kısımdan oluşuyor. Şu üst kısım dişicik tepesi. Şurası dişicik borusu. Burası yumurtalık. Aynı zamanda tohumun da oluştuğu yer. Çiçeğin renkli olan yaprakları taç yaprak. Bunun görevi de şuydu. Diğer canlıların ilgisini ve yaydığı kokuyla, salgıladığı kokuyla diğer canlıların ilgisini çekiyor. Ve böylece tozlaşmaya birazdan yine anlatacağım.
Çanak yaprak, yeşil olan kısım bitki tomurcuk halindeyken onu koruyordu. Aynı zamanda fotosentezden sorumluydu. Çiçek tablası bu kısımların hepsini taşıyan yapı. Çiçek sapı ise bitkiye bağlanılan kısım. Bunlar geçen dersimizden verdiğim örneklerdi. Anlattığım konulardı pardon. O yüzden kısa bir tekrar etmek istedim. Bakın erkek organda başçık, sapçık. Yine dişi organda dişicik tepesi, dişicik borusu, yumurtalık kısmı. Yumurtalığa bir bakalım. Yumurtalık dişi organın en alt bölgesinde. İçinde bakın ne var? Tohum taslağı. Şurada görmüş olduğunuz tohum taslağıdır. Tohum taslağı çiçek türlerine göre bir ya da birkaç tane olabilir. Mesela erikte bir tane tohum taslağı var. Kayısıda bir tane tohum taslağı var bu bitkilerde. Ama bir nar için dersek, örnek veriyorum yine. Yine bir ayçiçeği bitkisinde çok fazla sayıda var. Ya da bir incirde diyelim. Tohum taslağının içinde dişi üreme hücresi olan yumurta bulunur. Çünkü polenle yumurta birleşerek zigotu oluşturuyordu. Evet, şu kısımları anlatmıştım. Hızlıca geçtim. Evet, burada zannedersek kalmıştık. Peki çiçekten tohuma bir bitkinin hayat döngüsüne bakacağız. Çiçekli bitkilerde çiçekten tohum oluşuncaya kadar birçok olay gerçekleşir. Önce erkek üreme hücresi olan polenlerin dişi organın dişicik tepesine ulaşmasına tozlaşma diyoruz. Bakın tozlaşma, hani polen kesecikleri böyle dağılır. Özellikle arı gibi böcekler çiçekten çiçeğe konarken ayaklarına yapışan polenleri diğer çiçeğin dişi organının, yani dişicik tepesine taşırlar. Ya da rüzgarın yardımıyla, suyun yardımıyla, insan yardımıyla çarpmalar, diğer hayvanların çarpmasıyla bu polenler dağılır. Bu olaya tozlaşma diyoruz. Yani kısaca şöyle söyleyeyim. Polenlerin dişi organın dişicik tepesine diğer canlıların yardımıyla ya da rüzgarın suyun yardımıyla taşımasına tozlaşma diyoruz. Tozlaşmayla çok sayıda polen dişi organın dişicik tepesine yerleşir. Şimdi tozlaşmaya insanlar, hayvanlar, rüzgar ve su, az önce söyledim, neden olur? Ya da insanlar bir çiçeği koklayarak, böcekler bir çiçekten başka çiçeğe konarak, rüzgar polenleri uçturarak, su ise içine katılan polenleri taşıyarak tozlaşmaya sebep olur. Şimdi ilk başta ne oluyor? Hayat döngüsünde ilk başta tozlaşma oluyor. Tozlaşmadan sonra hani bu olgun bir bitkide ne var? Polen ve yumurta.
Tozlaşmadan sonra polenler gelir buradan yumurtaya ve yumurta kısmında döllenme olayı gerçekleşir. Polenle yumurta burada birleşir. Ve ne oluşur? Zigot. Burada zigot oluştu. Sonra zigot zamanla hani mitoz bölümüne geçirerek embriyo haline gelir. Embriyo halinde burada uyku durumuna geçer. Bu tohum artık bir mesela kuru fasulye tohumunu da düşünebilirsiniz. Ya da bir nohut tohumunu düşünün. Embriyo uygun şartları buluncaya kadar burada embriyo halinde uyku haline geçer. Ama eğer bu bir meyve ise, yani nohut gibi değil de meyve ise, bakın embriyonun etrafında yumurtalıkta şöyle etli bir yapı, etli dediğimiz yani yenilebilecek besin depolanır. Bir şeftali, bir erik gibi. Bu durumda bu olaya meyve denir. Sonra burada tohumu alınır. Tohum çimlendirilir. Yeni bir bitki oluşur ve olgun bitki oluşur ve sürekli bu döngü devam eder. O zaman neyle başlıyor hemen gösterelim. Öncelikle mayoz bölünme ile polen ve yumurta oluşuyor. Daha sonra tozlaşma. Bunu unutmayın. Tozlaşmadan sonra zigot, embriyo oluşursa tohum ve meyve oluşuyor. Daha sonra çimlenme, yeni bitki, olgun bitki. Peki bu kısımlara da bir bakalım. Tozlaşmayla dişlik tepesine ulaşan polenler yapışır ve tutunur. Burada yapışan polenler nemli ortamda suyu çekip o polenler çatlar ve içindeki spermler yumurtaya ulaşır. Polen tüpü dediğimiz kısmı oluşturarak, bakın burada polen tüpünü oluşturur ve yumurtaya ulaşır. Polenin çekirdeği polen tüpü içinde ilerleyerek yumurtalığa ulaşır. Yumurtalığa ulaşan polen çekirdeğinin yumurta çekirdeğiyle birleşmesi olayına döllenme diyorduk. Hatırlayın, insanda da spermle yumurtanın birleşme olayıydı döllenme. Aynısı burada gerçekleşiyor. Döllenmiş yumurtaya zigot diyorduk. Zigot gelişerek ilk başta embriyoyu oluşturuyordu. Bunu daha önceki derslerimizde görmüştük. Peki tohum oluştu. Artık tamam, tohumumuz var. Hani bunu ilkokulda da belki hatırlarsınız, yapmışsınızdır. Bir tabağa uygun şartları sağlayarak tohumu kuru fasulye ya da nohutu çimlendirmişsinizdir. Çimlenme nedir peki? Uyku halindeki tohumun içinde bulunan embriyonun uygun şartlar oluştuğunda yeni bir bitki oluşturmasına çimlenme diyoruz. Peki bu uygun şartlar nedir? Hemen onu yazıyorum. Uygun şartlar bakın şudur. Bu onun kısaltması. Unutmamanız için. SOS. Peki nedir SOS? Birinci uygun şart su olmalı.
İkincisi, hemen alt alta geçiyorum böyle. Evet, aklınıza geldi hemen. Oksijen olacak ve uygun bir sıcaklık olacak. Yani bu üçü oluştuğu zaman uygun ortamda o tohum çimleniyor. Yeni bir bitki oluşuyor. O zaman şöyle bir daha tanımına bakıyorum. Uyku halindeki tohumun içinde bulunan embriyonun uygun şartlar oluştuğunda yeni bir bitki oluşturmasına çimlenme diyoruz. Çimlenme için 3 şartımız var. Bunu şöyle sostan başka şöyle de diyebiliriz. Nem, yani su, değil mi? 2. Hava, yani oksijen. 3. Uygun sıcaklık. Bu üçünü yaptığımız zaman hani biz şöyle yapmıştık. Tabakta hatırlarsanız fasulyeleri bırakmıştık. Üzerine pamuk koymuştuk. Pamuk koymamızın sebebi hani toprağın görevini yapsın diye. Çünkü pamuk o suyu depoluyordu. Yavaş yavaş nohut ya da fasulye ondan çekiyordu. Uygun bir de sıcaklığa bıraktığımızda hava alan bir yerde nemli bir pamukla o nohut ya da kuru fasulye çimleniyordu. Evet, sosu unutmuyoruz. Yalnız bakın çimlenmede ışık gerekli değildir. Çimlenmede tekrar ediyorum ışık gerekli değil, büyüme gelişmede ışık gerekli olacak. Yani şu duruma geldiği zaman bakın çimlenme nasıl gerçekleşiyor. Bu arada şu aralıkta yani ilk yaprak oluşuncaya kadar bitki kesinlikle fotosentez yapamaz. Çünkü buradan yapraktan o alışverişi yapacaktır. Embriyo fotosentez yapamadığı için ihtiyaç duyduğu besini bakın bu tohumun içindeki depodan kullanır. Hani biz de bazen kuru fasulye nohut yiyerek o besini alıyoruz. Uygun şartları yakaladığı zaman buradaki besini kullanıyor. Hatta tohumdan çıktığı zaman dikkat edin, tohumun sadece kabuğu kalıyor. Çünkü içindeki besini artık bitiriyor embriyo. Çimlenmenin başlaması için tohumun su alması gerekiyor. Nemli ortamda su alan tohum şişerek kabuğunu çatlatır. Böylece çimlenme başlar. Peki tekrar ediyorum, çimlenme için ne gerekli? 1. Sos demiştik. 1. Su. 2. Oksijen yani hava. 3. Uygun bir sıcaklık olursa, hani biz daha çok bitki ya da ağaç dikimini ne zaman yapıyoruz? Sonbahar ve ilkbaharda. Yani uygun bir sıcaklık olması lazım. Çok fazla sıcak ya da çok fazla soğuk çimlenmeyi etkileyen etkenlerdir.
Peki tohumların çimlenebilmesi için sıcaklığın bakın belli değerler arasında olması gerekir. Mesela bitkinin türüne göre bu değişebilir. Çok sıcak ya da çok soğuk ortamda çimlenme olmaz. Bakın sos demiştik burada. Hatırlayın, su, oksijen, uygun sıcaklık. Havadaki oksijen tohumun solunum yapması için gerekir. Havasız ortamda tohum çimlenmez. Çünkü oksijen gerekiyor. Çimlenme sırasında az önce de söyledim, kesinlikle ışık gerekmiyor. Çimlenme sırasında ışık gerekmiyor. Çünkü çimlendikten sonra, yaprak olduktan sonra ışık gerekiyor. Büyümesi gerekiyor. Evet. Bitkide üreme, büyüme, gelişme. Şurada bir kısaca bir tekrar ediyorum bitki üreme, büyüme, gelişmeyi. Evet, şu anda aşağıda çalışma var herhalde. Sesler geliyor. Bitki önce tozlaşma dedik. Tozlaşmadan sonra hemen ne oluyor? Dölleniyor. Çünkü tozlaşma polenlerin yumurtaya taşınması olayıydı. Sonra bunların birleşmesi döllenme, zigot oluşuyor, embriyo, tohum oluşuyor. Tohumdan sonra çimlenme, çimlenmeden sonra yeni bir bitki oluşuyor demiştim. Peki acaba hayvanlarda nasıl? Hatırlarsanız 5. sınıfta hayvanları sınıflandırmıştık. Omurgalı ve omurgasız diye. Omurgalı hayvanları da sınıflandırmıştık. Hemen sıralıyoruz. 1. Balıklar. 2. Kurbağalar. 3. Sürüngenler. 4. Kuşlar. 5. Memeliler diye sınıflandırmıştık. Umarım aklınıza gelmiştir. Şimdi diğer tüm canlılar gibi hayvanlar da nesillerini devam ettirmek için üreme yaparlar. Omurgasız hayvanların bazılarında hem eşeyli, bakın hem de eşeysiz üreme görülebiliyor. Omurgasız hayvanlar genellikle eşeyli ürer. Yumurta oluştururlar ve çok sayıda yavru yaparlar. Bu canlılarda da yavru bakımı yoktur. Yani bu dediğimiz çok sayıda yavru yapanlar hangileridir? Balıklar, kurbağalar. Çünkü milyonlarca yumurta üretiyorlar. Omurgalı hayvanlar ise daha çok eşeyli üreme yaparlar. Bakın omurgasız hayvanlarda eşeyli ürerler dedik ya genellikle, ama eşeysiz de yapabilirler. Mesela bir solucanı düşünün. Solucan geçen dersimizde de gördük. İşte rejenerasyonla üreme yapıyor, yani eşeysiz, ama aynı zamanda yumurtayla da ürüyor eşeyli. Yani iki taraftan üreme yapabiliyor. Ama omurgalı hayvanlar, az önce saydıklarımız, onlar eşeyli üreme yapıyorlar.
Evet, hemen burada sınıflandırma geldi bize. Omurgalı hayvanlar. Peki bunların tek tek şimdi özelliklerini göreceğiz. Önce balıklar. Balıklar yumurta ile çoğalıyor. Yavru bakımı yoktur. Ben gerisini anlatayım burada çünkü çok detaya girmemiş. Şöyle söyleyeyim, balıklar şöyle bir denizi düşünün. Böyle büyük çizmeye çalıştım. Örnek veriyorum. Dişi balık önce gelir. Şöyle deniz yaptık buraya. Onlar her balığın cinsine göre değişiyor. Türüne göre. Gelip yumurtalarını bırakırlar suya. Yumurtalarını suya bıraktıktan sonra dişi balıklar oradan ayrılır. Erkek balıklar spermlerini bırakırlar ve döllenme suda gerçekleşir. Buna dış döllenme diyoruz. Hani canlı vücudunda değil de suyun içinde gerçekleştiği için buna dış döllenme diyoruz. Ve daha sonra oluşan burada döllenen yumurtalar milyonlarca bırakılır. Bunun sebebi de şu, canlı sayısının oluşmasını sağlamak. Çünkü diğer denizde yaşayan diğer canlılar bu yumurtalarla da beslenirler. Yani o türü korumaktır amaç burada. Mesela bazı balıklardan örnekler vermiş. Çupra, mezgit, istavrit, uskumru, hamsi diye düşünün. Devam edelim. Yalnız yavru bakımı yoktur. Bırakırlar ve giderler. Dış döllenme, bu arada dış gelişme de görülüyor. Kurbağalara baktığımızda kurbağalar yumurta ile çoğalır. Yetişkin kurbağalar genellikle karada yaşarken üreme zamanı suya ihtiyaç duyuyor. Aynı balıklar gibi bakın. Aynı balıklar gibi örnek veriyorum göl kenarlarında falan sulak yerlerde yaşarlar. Suyun belli bir bölgesine yumurtalarını bırakırlar dişi kurbağalar. Onlar gittikten sonra erkek kurbağalar spermlerini bırakır. Aynı balıklar gibi orada döllenme gerçekleşir. Yine buna da dış döllenme, dış gelişme diyoruz. Çünkü canlı vücudunun dışında olan şeyler bunlar. Ancak burada kurbağalarda farklı bir özellik var. Yumurtadan çıkan yavru ana kurbağaya benzemiyor. Hani başkalaşım dediğimiz olay işte burada gerçekleşiyor. Başkalaşım geçirirler. Yavru bakımı yoktur. Şimdi kurbağalar dünyaya geldiklerinde ergin hale, yani normal hallerine benzemezler. Yumurtadan çıkan kurbağalar değişikliklere uğrar. İşte bu değişikliklere başkalaşım diyeceğiz. Peki bunu ayrıca göreceğiz demiş burada. O yüzden ben şimdi anlatmayayım. Geleceğiz. Ha bu arada kurbağalarda yavru bakımı yok. Evet, başkalaşıma bakalım. Bazı canlılar dünyaya ilk geldiklerinde ana canlıya benzemiyor. Kelebek gibi. Mesela kelebek olarak yumurtadan çıkmıyorlar. Tırtıl olarak çıkıyorlar. Kurbağalar mesela yumurtadan çıktığı zaman balığa benzetiliyor.
Sinekler yine larva şeklinde, aynı buradaki gibi. Yapısal değişikliğe uğruyorlar. Daha sonradan ana canlıya benziyorlar. Bu olaya başkalaşım diyoruz. Peki başkalaşım geçiren hayvanlar? Kurbağa, en çok örnekler kelebek, güve, sinek, hamam böceği, küçük böcekler, bunlar başkalaşım geçiriyor. Peki başkalaşımı niye geçiriyorlar? Şimdi bunların yumurtası o kadar küçük ki bir tavuk yumurtasıyla karşılaştıralım. Tavuk yumurtası büyük. Şimdi bunun içindeki embriyo, tavuk yumurtasındaki embriyo, o yumurtanın içindeki besinle gelişir gelişir, içindeki besin bitince civciv olarak çıkar. Ancak bunların yumurtası o kadar küçük, küçük ki besin çok azdır. Yumurtanın içindeki besin bitince daha gelişimlerini tamamlamadan yumurtadan çıkmış oluyorlar. O yüzden ana canlıya benzemiyorlar. Mantığı budur başkalaşımın. Aklınızda kalsın, kurbağa dışında omurgalı hayvanlardan kurbağa, diğer omurgasız hayvanların birçoğunda sinek gibi, böcekler gibi ya da kelebekler gibi bunlar başkalaşım geçiren canlılardır. Bakın kurbağadaki başkalaşım. İlk önce yumurta döllendi. Yumurtadan ilk çıktıkları zamanki isimleri larva. Larvalar daha sonra, hani dedim ya, küçük balığa benzetiliyor. Hatta siz belki bir barajda gezmeye gittiğinizde ya da bir göl kenarında gezmeye gittiğinizde orada görmüşsünüzdür. Öyle küçük küçük kıyılarda çok balık var gibi gözüküyor. Mesela orada o balık dediğimiz şeyler aslında kurbağa. Daha sonra iri baş halini alıyorlar. İri baştan sonra genç kurbağa oluyor. Sonra artık karada yaşayabiliyorlar. İlk başta mesela solungaç solunumu, daha sonra deri ve akciğer solunumu yapıyorlar. Peki buradan bakalım şimdi. Kurbağadaki döllenmiş yumurta hücresinin gelişmesi sonucu embriyo oluşuyor. Yumurta yeteri kadar besin bulunmadığı için embriyolar yumurtadan çıkıyor. Yumurtadan çıkan kurbağa larvaları gelişerek iri baş. İri baş dediğimiz şu baş kısmı büyüdüğü için. İri baş büyüdükçe önce arka bacakları oluşuyor. Sonra ön bacakları büyüyor ve kuyruğu zamanla yok oluyor. Bakın ergin bir kurbağada kuyruk yok artık. Artık suda ve karada yaşayan genç kurbağa gelişerek ergin kurbağa dönüşüyor. Burada dedik ki akciğer ve deri solunumu yaparlar. Kelebekler nasıl başkalaşım geçiriyor? Kelebekler de yumurtadan ilk çıktığı zaman larvalar sonra tırtıl haline geliyor. Tırtıllar yaprağı zaten kelebekler yumurtalarını yaprağın üstüne bırakırlar. Çünkü oradan çıkan larvalar yaprakla besleniyorlar. Sonra yaprağı kendine sararak koza, yani bu haline pupa da deniyor. Koza haline gelir. Çünkü bu yaprakla beslenecek içeride. Daha sonra gelişimini tamamlayınca kozadan kelebek olarak Tekrar çıkacak. İşte bu olay başkalaşımdır. Başkalaşım ilk yumurtadan çıktığında ana canlıya benzemeyip daha zamanla gelişim göstererek ana canlıya benzemesi olayıdır. Başkalaşım bu şekilde özellikle kelebek ve kurbağa sorularında çok fazla vardır. Peki diğer canlı grubumuz sürüngenler. Bu sürüngen deyince aklımıza gelenlere bakalım. Timsah, kertenkele, kaplumbağa ve yılan. Şimdi birçoğunuz yılanları hani 5'te de belki şey yapmışsınızdır. 5. sınıfta hocam yılanların omurgası var mıdır? Vardır. Solucanların yoktur. Ama yılanlar bir sürüngendir ve sürüngenler de omurgalı canlılar grubundadır. Kaplumbağa, kertenkele, timsah, bukalemun bunlar sürüngenlerdir. Peki bunların özelliği yumurtayla çoğalırlar. Bunlarda da yavru bakımı yoktur. Yumurtalarını bırakıp giderler. Yavru bakımı görülmez. Yine akciğer solunumu yaparlar. Embriyo dış gelişmedir bu. Embriyo gelişimini tamamlayınca yumurtadan çıkar. Ve diğer omurgalı hayvanımız kuşlar. Kuşlar biraz daha diğer omurgalılardan farklı. Çünkü yumurtayla çoğalıyor tamam ama kuluçka dönemleri var. Ana canlı birden fazla yumurta üzerine yatarak bakın buradaki gibi embriyo gelişimi için uygun sıcaklığı sağlar ve bu olaya kuluçka denir. Kuluçka süresi kuştan kuşa fark eder. Mesela tavuklarda 21 gün olarak bilinir. Evet, kuluçka süreleri farklıdır. Ördek, deve kuşu, penguen, leylek, karga, kanarya kuşlara örnektir. Bazı kuşlar uçamazken mesela penguen gibi kuşlar uçma yetenekleri yok. Tavuk gibi ya da deve kuşu gibi. Ama burada farklı olan şu, yavru bakımı görülür. Çünkü kuş bir süre annesi tarafından beslenir, korunur. Uçma yeteneğini kazandıktan sonra artık uçarlar, yuvadan ayrılmış olurlar annelerinden. Evet, memelilere bakıyoruz hemen. Memeli hayvanlara örnek inek, kedi, köpek, koyun, fil, ayı, insan. Ondan sonra daha birçok örnek zürafa gibi, aslan gibi örnekler verilebiliriz. Memelilerin özelliği doğurarak. Şimdi diğerlerinin hepsi yumurtayla çoğalırken bir tek memeliler doğurarak çoğalır. Ha bu arada başka örnekler verelim burada. Çünkü suda yaşayan memeliler var. Mesela balina gibi, yunus gibi ya da uçan memeli dediğimiz yarasalar var. Yarasa kuş grubunda değil, memeli grubundadır.
Memeli hayvanların tek seferde yapacağı yavru sayısı, embriyonun ana canlı içindeki gelişim süresi birbirlerinden farklıdır. Hani biz dedik ya insanda mesela 280 gündür. Bazılarında birkaç yıl sürebilirken bazılarında birkaç ay sürebiliyor. Yavruları, bu arada yavru bakımı vardır. Yavrularını sütle beslerler. Yavru bakımı görülür. Evet, burada varmış yunus, fok, balinalar memeli hayvanlardır. Peki, burada omurgalı hayvanları da bitirdik. Kendinize çok çok iyi